Şehrin faydasını gözeten, şehrin menfaatlerini gözeten bir plan yapılacak. Ama şunu da göz ardı etmememiz lazım. Yapılacak olan plan sadece Bursa'yı değil, sadece Marmara bölgesini değil, bütün Türkiye'yi etkileyen bir plan olacak. Yapacağımız toplantı açıkçası sürecin en sağlıklı, en doğru şekilde yürütülmesi adına neler yapabileceğimizi konuşmak. Yeni bir süreç başlatmıyoruz. Zaten ciddi bir çalışma var. Bu sürecin geldiği aşama hakkında tarafları bilgilendirelim ve ön görüşmeler başlasın. Bursa adına çok sağlıklı bir süreç işleyeceğine inanıyorum.
Şu anda geldiğimiz noktada bu taslağın üzerindeki son müzakereler yapılarak bunu nihayete erdirmeye yönelik bir sürecin başlangıcındayız. Önümüzde dört ay gibi, yıl sonu gibi bir süreç var. iki bin yirmi ikinin sonu itibariyle de bu planımızın son haline verilmiş şeklini değerlendirilmek ve onaylanmak üzere Büyükşehir Belediye Meclisimize havale etmeye yönelik hızlı bir çalışma takvimini öngörüyoruz.